Arkadaşlar merhabalar tekrar. Şimdi bugün az önce size tanıttığım gibi elimde bol miktarda tuvalet kağıdı rulosu ve kağıt havlu rulosu var. Bunları değerlendirmek için yani akla gelen en basit yöntemler işte vazo yapmak ya da işte organizer yapmak. Daha önce yapmıştık biliyorsunuz. Hem makyaj malzemeleri için hem ofis malzemeleri için kullanabileceğimiz. Bunun dışında internette araştırma yaptığımda böyle birer santim keserek tuvalet kağıdı rulosunu çiçekler haline getirip birbirlerine yapıştırarak işte ortasına bir süs, boncuk vesaire artık hayal gücümüze göre koyup duvar süsü ya da kapı süsü yapılabiliyor. Şimdi onu yaptıktan sonra yapanlar, yani izlediğim videolarda sprey boya kullanmışlar. Ama ben sprey boyayı biraz <laughs> etrafı verdiği şeyden ötürü ve kullanımının zahmetinden ötürü tercih etmedim. Şöyle bir şey olabilir mi diye denedim. Evalarım vardı biliyorsunuz. Bunlar simsiz olanlar. Simsiz olan bir evayla tuvalet kağıdı rulosunu kapladım. Ondan sonra birer santim cetvelle ölçerek, yani Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım. Ölçerek şeye getirdim. Kestim. Yani aynı şekle getirdim. Burada tek rahatsız edici özellik içinin görünmesi olabilir. Bunun da yöntemi şu olabilir. Birbirine geçmeli tasarımlar yapabiliriz. Bakalım, ben bir şeyler denemeye çalışacağım. Ayrıca bunlardan bardak altlığı da yapılıyor böyle birbirine geçirmeli. Gayet de şık duruyor. Dediğim gibi ben boyama ve sprey boya işinden şey yapmak için böyle bir yöntem geliştirdim. Ama tabii ki tercih size kalmış. Bakalım sonunda nasıl bir şey çıkartacağız. Elimizde renkli simli evalarımız var nasıl olsa. Rulolarımız da var. Duvar süsü olabilir dediğim gibi. Kapı süsü olabilir. Geliştireceğiz. Sonucu sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi şöyle bir handikap yaşıyorum. Bu ek yerlerinin görünmesini istemiyorum. Yani şimdi bunları böyle hepsini birbirine birleştirdiğimizde, bakın bu şekilde birleştirdiğimizde bir çiçek motifi Ortasına boncuk veya işte elimizdeki taşlardan, renkli taşlardan ya da pomponlardan bir şey yapabiliriz. Ek yerlerinin görünmesini istemiyorum. Şimdi ek yerlerin görünmesini istemediğim için onları birbirine yapıştırdığım zamansa şöyle bir görüntü oluyor. Bu sefer bunların birbirine yapışmasında sıkıntı çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Çiçek figürünün oluşmasında. Başka bir desen tasarlayabiliriz bunlarla şu anda yaptığımda. Olaydan çıkarılan ders şu. Onu anlatmak istiyorum özellikle. Şimdi biz bu tuvalet kağıdı rulosunu keserken bu şekilde kesiyoruz. Ek yerlerini şu katladığımız bölgelere gelecek şekilde ayarlarsak, ki ben öyle ayarlamadım, bu sorun ortadan kalkacaktır ve ucuca gelecektir diye düşünüyorum. Kestiğimiz zaman yani ek yerleri buralar olacak. Görünmeyecek şekilde birbirine birleştirip bir çiçek figürü elde edebileceğiz. Ben şimdi bu parçalardan farklı bir şey tasarlamak zorundayım. Farklı bir çalışma yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, ben hep söylüyorum ilklerin günahı olmaz, ayıbı olmaz diye. Şimdi tam simetrik olmamakla beraber çiçeğe benzer bir motif elde ettik. Ben ek yerlerini saklamaya taktığım için bir de. Şimdi neler yapılabilir bunun üzerine? Bir dal çizilebilir ya da yine Eva'dan bir dal yapılabilir. Ortalarına simleyebiliriz ya da taşlayabiliriz. Boncuklayabiliriz. Bizim elimizde biliyorsunuz takı boncukları da var. Yani bizim yaratıcılığımıza ve zevkimize kalmış. Ben janjan seven bir insan olarak, böyle afilli şeyleri seven birisi olarak içlerini taşla doldurmayı, ortasında bir güzel bir parlaklık vermeyi tercih ederim. Ama şimdi buna yapmayacağım. Neden yapmayacağım? Şimdi bunu bir deneme olarak düşünün. Dediğim gibi olaydan çıkarılan dersleri söyledik. Artan parçalarım oldu. Ben hiçbir zaman, bakın burada da görüyorsunuz, artan parçalarımın hiçbirini atmıyorum. İlla ki bir şeylerde kullanılır diye. Küçücük eva parçaları da bunlara dahil. Mutlaka bir yerlerde kullanılıyor. Şimdilik bu kadar bırakacağım. Ortasına ve yaprakların içine bir fikir geliştirdiğim zaman, yani son halini aldığı zaman Instagram sayfalarımın postlarında zaten görebilirsiniz. Görüşmek üzere.